İnşallah. Allah'ım, güzel Allah'ım inşallah bir afat vermez. Gel abi, bir iki tane bundan alalım. Ha, bundan da alalım. Ah maşallah. Ah maşallah. Ha maşallah. Bunlara yaprak analizine göre güzel bir gübreleme, bitki besleme ürünü verdik mi o zaman ne olacak biliyor musun? Bal gibi olacak bu, bal. Çok güzel olacak. İnşallah yaparız. Bizim işimiz üretmek. Bizim işimiz bunu üretmek. Üretirsek hem kazanırız hem insanların ihtiyacını görmüş oluruz. İyi olur. Gel bir iki tane bundan alalım. Toprak analizi her sene olmasa da 3-4 senede bir yapılması gerekiyor. Tabii biz bunları yaptırdık. Topraktan ne istiyor tabanına attık zamanında. Tabii şimdi bundan sonra ne istiyor yapraktan onu da besledik mi ondan sonra meyvelerimiz daha güzel olacak inşallah. Soru soracak olanlar beni sorabilir. Bugünlerde gübreleme, yapraktan gübreleme var, iyilekleme var tabii. Bunların tam zamanı. Olmazsa olmaz bu. Zaten iyileklemede incirin, meyvanın doğuşu, büyüyüşü, onun çoğalması. O yönden bunlar yeter. Şimdi bunları götürelim. Laboratuvarda yaptıralım. Ne çıkıyor, ne ediyor. Ona göre de bitki beslemeye ürünlerini kullanacağız. Kafamıza göre bundan sonra bu çiftçilik olmuyor. Bu